Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Ranked'da Lee Sin oynuyoruz. Plat üç olmak üzere hesabımız. Renekton'la pire girdik. Umarım güzel bir oyun olur. Normalde Lee Sin Yasuo yapmayı düşünüyorduk. sekiz yüz K Yasuo'su var arkadaşımızın. Güzel bir oyun çıkar belki diye umduk ama Lee Sin e, alsak Yasuo alamıyoruz. Yasuo alsak Lee Sin alamıyoruz. Öyle bir şanssızlık var. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Umarım eğlenceli bir oyun olur. Bu elolarda sürekli Yasuo banlandığı için Yasuo alamıyoruz. Bu oyunda yapabilirsem e, midde Vladimir var. Lee Sin ile kendinizi nasıl taşıtabilirsiniz? Sadece Lee Sin değil, hani diğer jungle'larda da geçerli bu durum. Kendinizi takımdaki taşıyıcıya nasıl taşıtabilirsiniz? Şimdi iki level meşhur iki level gank'imizi atacağız. Yasuo bir tık vurmaya gidiyor. Aynen. Meşhur iki level gank'imizdir. Sekmez. Ready alır, top lane'e çıkarız. Red slow da attığı için bir tane düz vuruşu atın. Ondan sonra Q deneyin. Çok güzel, mükemmel. Renekton Yasuo'yu kesti. Yasuo motor olacak büyük ihtimalle bu el. Yasuo'yu motor etmek üzerine oynayacağız. Vladimir'e bir tane kill saldığımızda Vladimir motor olacaktır. Motor edecektir. Vladimir'i kastırmaya oynayacağız. Şurada bir hemen klasiktir. Orada e, top'a gank atarım. Blue'yu çalmaya çalışırım. <laughs> Karşı jungle gelmeden hemen şunu almaya çalışayım. Kha'Zix karşı jungle. Gelmek üzeredir büyük ihtimalle, aynen. dört yüz on vurduğu için çarpım bir tane düz vuruş attım. Bende kalsın diye. Kha'Zix'in blue'sunu aldım. bir ve bir fightlayabilirdim ama Yasuo kötü oldu. Flash atacağım. O da flash attı. Çok güzel. Ölmem diye umuyorum. Renekton'a double attım. Oo, Yasuo ignite attı. Ölmeyeceğim büyük ihtimalle. Geri çıktım. Vlad da geliyor. Kaçmayacağım. Totemim var. E, Yasuo gördüğünüz gibi bana hortum atmak için orada çabaladı. Belki beni keserim umuduyla o da tam kaçmıyor. Girmeyeceğim, merak etme Vlad. Çok güzel, Vlad killleri aldı. Scuttle'a da yardım ediyor. Mükemmel. üç level olduk, çok güzel. Kha'Zix daha Blue'sunu bile alamadı, biz aldık. Bir de bir gank deneyeceğim. Totemle burası büyük ihtimalle. Şuradan bir Vlad'a W atıp geçelim. Kendi Blue'umuza doğru ilerleyelim. Kha'Zix şu an çok geri düştü. iki level artı Blue'sunu falan alamadan biz iki tane de asist aldık oradan. Tamamdır. Vlad seriye bağladı. Bundan sonra Vlad motor ol, motor edecek. Önüne geleni motor eder bundan sonra. Oyunu kazandık gibi bir şey. Şimdiden belli oldu oyunu kazandığımız. Scuttle'ı alacağım. Top Scuttle'ı ben aldım. Bot Scuttle'ı da ben almaya çalışacağım. Adam burada, smite'ım var.
<laughs> Totemle kayıp hemen smite attım. Dalmayacağım buna. bir vs birde şu an itemi de var gördüm. Bir tane uzun kılıç almış. Hiç zorlamanın alemi yok. Scuttle'ı aldık. Word mü word. Geri çık hemen. bin iki yüz gold'um var. Bot da bizim çocuklar ölmüş. Bir tane red smite, bir tane uzun kılıç, iki tane de pink ward aldım. Kha'Zix'te bir vs bir atarsak red smite'i koy vereceğim. Hasar azaltmasından dolayı bir vs birim daha kolay geçecektir. Golemlerimizi de alalım hemen. Levelde hızlı bir şekilde öne geçmek için ormanımızı güzelce temizleyelim. Öne geçtik diye salmak yok oyunu. <laughs> Vladimir Yasuo'yu kule altında dive atıp kesiyor. Vladimir gerçekten çok güçlü karakter. Oynamayı bildiğiniz zaman adamları yok ediyorsunuz. Red'imiz çıkmış. Red'imizi alalım. Alev ejderi var botta canlı. Alev ejderini de vermeyelim adamlara. Önce bir red'imi alayım. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Top lane'e gidebilirim. Ee, beş level olsam bile Irelia yedi level ama büyük ihtimalle Red Smite atarsam kesemeyecektir beni. Şöyle direkt Red Smite'ı koydum. Q tutturursam çok güzel Q tuttu. Keser miyiz? Çok güzel ve kestik adamı. Çok güzel clean bir kill aldık. üç asistim var. Kill'im yok olsun. Kill önemli değil. Önemli olan oyunu kazanmamız. Minyonları da saldık. Support stili destek. <laughs> Destekçi Lee Sin oynuyoruz bu el. Şuradan da öldürdüğümüzde adamı plate almayı unutmayın. Adamınızla hem lane'i pushlayın, karşı jungle'dan bir tık X P'de öne geçeceksiniz. Hem bir de plate alın. Free gold baba, neyden kötü. <laughs> Vlad Ejder'in orada karşı takımı darlıyor. iki vs üç vs bir yapıyor büyük ihtimal. Güzel sütunlu dodge'ladık. Bu adam bize dalası mı var ya? beş yüke çıktı, hiç gerek yok uğraşmaya. beş yüke çıktı, tak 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 vurar bir de beni keser, onunla uğraşamam. Vladimir'e yetişemeyeceğim büyük ihtimalle. Bayağı uzağım çünkü oraya. Keşke girmeyi denemeseydi. Ultisi olduğunu düşünemedi büyük ihtimalle ama. <laughs> Flash atıp da aldı. Vladimir'in bizi pinglemesine hiç gerek yok çünkü biz top lane'deydik zaten. Oradan yetişebilirsem birini alabilirim. Yetişemeyecek miyiz? Tamam. Ona Q tuttururum yukarı dönerse. Tak. Çok güzel. İlk kill'imizi almış olduk bu şekilde. Alev ejderi de hayatta. Bu yüzden buralarda fightlamanın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Racon dünyasında alev ejderi hayattaysa fightlamanın bir anlamı yok diye geçer. O yüzden direkt Drake'e giriyoruz.
Kha'Zix zaten on yirmi canla gitti. Yasuo'da kimseye faydası yok. Şuraya bir totem atalım gene yalandan, ne olur ne olmaz gelen giden olur diye. Ultim var. Drake'imizi alalım. Yolumuza bakalım biz. Alev ejderimizi aldık. Şu çocuğa bir antrenman yaptıralım ya. Torunlarını anlatsın. Geliyorum oraya. Minyonlar girsin. Tak. Oy he. Vladimir kes Kardo onu. Kes Kardo. Vur. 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 Helal. Helal ki. Baba orada yine montak yaptı. Yine montak yazın yoruma. Bu hareketi görenler yoruma montak. M O N T A K yazmayı unutmasın. Yoksa ayıp eder. Yorumlarınıza bakacağım. Montak kelimesini. Bizim bot motor. Bizim bot motor. Aşırı motor bir botumuz var. Kardeş dur bir. Execute tutursam gireceğim. Ah be, yanından geçti. Adam skill atmak için durmasaydı tutmuştu okuyor. Neyse scuttle alalım biz. Bottan bir umudum kalmadı. Bot, leş. Bot. Bok gibi. Vladimir ne yapıyor orada? Vladimir'e yardıma gidebilirim. Keşke beri gelse. ikide iki mi atacak? Atamadı. Q'yu çok güzel tutturdum ama ölmeyecek. Tabii ki de ölmedi. Görünmez olup gittiği için ölmedi. Kha'Zix'in görünmezliği sıkıntı Lee Sin'de. Sürekli skillimizi düz vuruşla desteklememiz gerektiği için görünmüyor. Vuramıyorsun bir yere. Skill shot değil skillimiz. Q hadi skill shot da. Ez oynasak görünmez olsa da salla bir taraflara. Bota bir gank denedim burada ama totemim yok. Büyük ihtimalle öleceğim. Ortada kaldım. Adam beni slowladı. Her şeyini attı. Öldüm. Bok gibi oynadım orada ya. Şaka gibi ya. Orada benim amacım Ezreal beri doğru gelir de Ezreal'ın arkasına geçmiş olurumdu. Totemim olmadığı için Lulu'yu ondan Q atıp o, o tarafa geç, geçtim. Ama maalesef olmadı. Hayatta her şey istediğimiz gibi gitmiyor bazen. ikide ikisi var orada Vladimir'in. İzliyoruz. <laughs> Red'e gelmişiz bu arada, bekliyoruz. ikide iki çok güzel. Vladimir bizi taşıyacak bu el. Montaklarla dolu Vladimir'in sırtına binmeli. Güzel bir gameplay olacak. İzleyin. Az killi. <laughs> Oo, bottaki canlara bak ya. Çok anla ki bottaki canlara bak. Ezreal sürekli kesiyor. F F yazıyor bir Lucian. Böyle bu tipleri gördüğünüzde direkt
Ağzını burnunu kırarım, eline veririm.
çıldırmamanız elde değil yani. Adam ölüyor ölüyor bir de F F yazıyor.
Sen feedledin zaten. Oy. He, oy. Adam tek attı. Tek attı. G ile. Tek değil. K ile değil. G ile tek attı. Kill de Lucian aldı. İyi oldu ha. Yine girdim. Gene görünmez oldu adam. Bak böyle görünmez olduğu için bir şey göremiyorum. Ya
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Yasuo'yu ulti atacağım. Benden uzaklaşsın. Lan herkes flash atıyor ha. Orada olduğunu biliyordum ama kaçacak bir yerim yok. Totemle keşke öbür tarafa geçseydim. Benim hatam. Çok kötü oynadım orada. İşte anlık olarak o an düşünemedim. Refleks olarak duvarın arkasına geçme isteği geldi birden. Duvarın arkasına geçtim. Geberdik. Sonuç olarak geberdik. Öldük mü öldük. Reisler de ölür yeğen. Racon dünyasında öldüğün zaman ölmezsin. Unutulduğun zaman ölürsün. Hadi eyvallah. Şurada bir pusu mu atsak ya? Bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum da. Adamdaki hasara baksa kaçacağım buradan. Flash atmam gerekiyor. Aynen flash'ı koyduk. Adam flash'ımızı aldı. Mükemmel. Mükemmel bir şey. Bir bot nasıl bu kadar fitler? Canım biraz toparlayayım, oraya öyle gideceğim. Vladimir zaten çok güçlü. Tek kadar geçer. on iki level adam. Ben daha sekiz levelim. Yasuo'ya da alabilirim. Ultilerim iki kişi zıpladı. Öldüm büyük ihtimalle. Kaçtım mı? üçte üç geldi Vladimir'den. Kaçmadım. Oyalayacağım. dörtte dört. Oyalayacağım. Bana, bana geliyorlar yardıma. Gözükeyim bana atlasın. Atladı. Çıktım. Ölür müyüm? <laughs> Ölmedim. Çok iyi be. Hem ölmedim hem de hepsi öldü. Bedavadan ejder. Ejderimizi alalım. Yolumuza bakalım gençler. Bu arada videolarda sesin az geliyor falan diyorsunuz. Ben kulaklık taktığım için kendi sesimi duyamıyorum. Artı video çekerken konuşmaya alışık değilim. Son bir iki haftadır böyle videolar attığım için zamanla alışacağız. Zamanla ekipmanları da belki yükseltiriz. O zaman sesimiz daha net duyulabilir. Şu anlık böyle idare ede durun. Blue'yu saldım adama, zaten hayat vurmuş dedim. Bir de ben vurmayayım. Kasamadı zaten zavallı. Blue'yu bari alsın dedim ben. İnsekleyeceğim adamı. Aynen çok güzel bir pas oldu adam. Pat diye pas verdik adamı. Mid'den yarıyor hala bizimkinler. Lucian hala botta farm yapıyor. Zavallı Lucian diyenler beğeni. Destan yazdı Vladimir diyenler yorum. Beğeni, her şey, abonelik.
Vladimir'in sırtına bindik, kendimizi taşıtıyoruz şu anda. Böyle dediğim gibi böyle kastığı zaman tutulamayan hero'lar. Katarina'dır, işte Vladimir'dir, Kassadin'dir. Bu tip hero'larla iç içe olun ya jungle'sanız. Onu da keseceğiz. Aynen. Çok güzel ve hepsini kestik. Jungle oynadığınız zaman bu adamları kastırmaya bakın yani. Gidip de adamların lane'ine hiç gelmezseniz adamlar seksen dakika kasmayı beklerse oyunda biter. Hiçbir şey de yapamazlar. Bak Vladimir orada oyunu takip ettim. Bir iki kill de bizim sayemizde aldı. Şu anda oyunu taşıyor. bir ve dokuz adam diyor. Doğru diyor. Adam hiçbir şey yapamıyorlar Vladimir'e bak. Sadece double atıp asistimizi alıyoruz. Kassadin, Vladimir, Katarina. Bu tip adamlar geldiği zaman karşınıza, karşınıza diyorum. Bu tip adamlar takımınıza geldiği zaman bu tip hero'lar, onu kastırmaya bakın. Çünkü tutulması çok zor hero'lar. Bakın Vladimir çok aşırı güçlü. Bu elolarda özellikle. Diana olsun, Vladimir olsun. Çok güzel topladık orayı da. Bir canım var, öleceğim. Gider ayak ona bir ah be ulti atabilseydim. Çok ince gördüm oradan. Q'yu ince gördüm. Adamı yakaladım. Gider ayak hani zaten öleceğim, onu bari keseyim mi diye uğraştım. Olmadı. Lollipop flash attı. O yüzden ölmedi. Lucian, Lucian'a bakmaya gerek yok. Lucian kendi halinde zaten. Dakika yirmi oldu. Aşırı öndeyiz. Bir sur yakındır gelmesi. Şurada flash'ım da var. Bir insek daha çıkarabilirim. Q'm gelsin, gireceğim. Yasuo'ya Q. Oradan Ezreal'a. Çok güzel bir insek. Yasuo da zıpladı. Mükemmel. Bu oyunun bitişi olacaktır büyük ihtimalle. Oyunu bitiren hareketi de biz yapıyoruz. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi... Konuşamadım, sesim nereye gitti? <laughs> Allah rızası için bitirin diyor. Ben yine kapanış konuşmasını yapayım. Oyun bitecek şimdi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ufak bir aile olsak da şu anda sağlam bir aileye sahibiz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Günden güne yeni kişiler katılıyor aramıza. Yeni gelen herkese de hoş geldiniz diyorum. Ve maçı bitiriyoruz. Görüşmek üzere yeni videolarda, yeni winlerle görüşürüz. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。